Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü F A O'nun yapmış olduğu değerlendirmelerde son aylarda gıda ürünlerinde dünya genelinde fiyat artışlarının yaşandığı açıklandı. Bunun Türkiye üzerinde de yansımaları olacak. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Türkiye'nin tarım ihracatçısı bir ülke olduğunu söylese de temel gıda ürünlerinde Türkiye ithalatçı bir ülke durumunda. Tarımda Türkiye'nin yurt dışına sattığı fındık, e, kayısı, narenciye ve domates gibi ürünlerde ihracatçıyız. Ama temel gıda ürünlerinin önemli bölümünde de ithalatçıyız. Bunların bazılarını değerlendirdiğimizde örneğin ayçiçeğinde Türkiye'nin kendi kendine yeterliliği yüzde elli iki. Bitkisel ham yağda neredeyse ürettiğimiz, tükettiğimiz kadar yurt dışından ithal ürün getiriyoruz. Bu durumda bitkisel ham yağ açığımız önemli ölçüde yurt dışından ithal ürünle gideriliyor. Bakanlığın verilerinde kendi kendine bu anlamda ayçiçekte yeterliliğimizin yüzde elli iki olarak son açıkladığı sayacağımız verilerde bu şekilde yer alıyor. Keza pirinçte de Türkiye ithalatçı bir ülke. yüzde yetmiş beş kendi kendine yeterliliği olan bir ülkeyiz ve orada da ithal ürün getirmek zorundayız. Kuru fasulye iki bin ikideki ürettiğimiz kadar üretiyoruz. Nüfusumuz otuz milyon artmasına rağmen kuru fasulyede de yeterliliğimiz yüzde doksan ikilerde. Mısır'da da yüzde seksen altılık bir yeterlilik görülüyor. Bu dönem dönem değişiyor ve Mısır'da da ithalatçı bir ülkeyiz. Keza soyada Türkiye'nin kendi kendine yeterliliği yüzde beş nokta iki ve kesinlikle ithalatçı bir ülkeyiz. Kırmızı mercimekte Türkiye ana vatanı sayılıyordu. Tohumunu Kanada'ya biz verdik ama yeterliliğimiz yüzde seksen altı. Buğdayda Türkiye'nin kendi kendine yeterliliği ise yine Tarım ve Orman Bakanlığı'nın verilerine göre yüzde doksan altı. Arpada ise yeterliliğimiz yüzde doksan. Bu dönem dönem farklı yıllarda düşüyor, çıkıyor ama ithalatçı konumumuz devam ediyor. Pamukta da ise ithalatımız dokuz yüz on iki tonu buluyor. Ve bu veriler de gösteriyor ki Türkiye ithalatçı bir ülke olarak yurt dışından temel gıda ürünlerini getirmek zorunda. Bunu aşmanın yolu destekleri artırmak, üretim alanlarını genişletmek, çiftçilerin bu konudaki beklentilerini karşılamak. Bunları karşılar isek Türkiye kendi kendine yeterli bir ülke konumuna yeniden taşıyabiliriz. Aksi takdirde bu açıkların artması fiyat dengelerinin daha da artı bozulmasına yol açacaktır. Türkiye ithal ettiği ürünler de Türkiye'de üretilen ürünlerden daha aşağı fiyatla rafa konmuyor. Onun için de vatandaş sürekli daha zamlanan ürünlerle karşı karşıya kalıyor. Dünyadaki gelişmeler dikkate alındığında yurt dışına gidip ithal ürün getirildiğinde Türkiye'de üretilen üründen daha pahalıya ürünün raflara konma olasılığı yüksek. Bunun için de üreticimiz desteklenmeli ve bu konuda yapılan çalışmalarda dikkatlice kendi kendimize yeter boyutlarda soruna yaklaşım gösterilmeli. Örneğin buğdayda deniyor ki yurt dışından ortalama on milyon ton buğday getirilip un ve makarna yapıyoruz, yurt dışına satıyoruz deniyor. İyi güzel de bu satışta sanayici para kazansa da çiftçiye bir faydası olmuyor ki. Yabancı çiftçinin ürünü Türkiye'de işlenip yurt dışına gönderilip sonra da buradan tarımsal ürün ihracatı rakamlarını artış gösteriliyor. Esas olan Türkiye'nin kendi kendine yeterliliği, kendi yeterliliğini kendi ürünüyle sağlaması. Bu anlamda Türkiye'nin açığı var. Bu açığı giderecek çalışmalar yapılmalı. Görünen o ki iki bin yirmi beş yılında dünyadaki gıda piyasalarındaki fiyat artışlarının Türkiye'ye gelen ithal ürünlere yansımasıyla fiyatlar daha da yukarı çekilecek. Onun için esas olan Türkiye'nin kendi yeterliliğini kendi tarım alanlarında kendi çiftçisiyle sağlaması. Şu anda iki bin yirmi beş yılı bütçesi e, komisyondan geçip meclise geldi. Orada da görülüyor ki destekler yeterli ölçüde çiftçi için verilmiyor. Bu destekler çiftçiye verilmeden tarımda sorunlar bitmez. Üretimi, üretim öncesindeki girdi maliyetlerini düşürerek gerçekleştirmeden fiyatların olumlu biçimde raflarda oluşması sağlanamaz. Ayrıca da girdi maliyetleri düşürülmeden çiftçiden düşük alım fiyatıyla ürün almak çiftçinin topraktan uzaklaşmasını getirir ki sorun daha da derinleşir. Onun için ülkeyi yönetenlerin tarımda planlanan, öngörülebilen ve bu anlamda üretimin içinde olanları sahiplenen bir politikaya yönelmeleri zorunlu ve ihtiyaçtır.